Evet değerli dostlar, merhabalar. Sezonun ikinci haftasındayız. Tavşan keklik sezonu. Hava başladı. Umarım güzel görüntüler yakalarız, çekeriz. Rastgele. Çukura girdi.
Hocam nereye attın hocam?
Kekliği attım. Tam yamacı açarken vurdum gibi geldi ama arkaya düştü, düştüyse de bakacağım.
Sana doğru geliyor. Gökhan yukarıda sana doğru geliyor. Bu tarafa
Ay. Çok güzel. Allah. Evet. Dostlar, harika bir duble oldu. Bu canlı. Gördüğünüz gibi.
Az daha ilerinde üstte dedim. Tapı geçti.
Çok iyi.
Bayağı kalabalık da bilmiyorum. Sana gelen kaç.
Ha? Kanatlama. Ha? Şuradan. Yok, aşağıdan attım. Buraya. Buraya düşürdüm. <laughs> 3 vurmuşum. <laughs> Ya böyle bir şey yok. <laughs> La arkadaş. <laughs> Yok böyle bir şey. Ulan diyorum, bu nereden geldi şurada? Ha? 3. İnan anlamadım şuradaki kanatlamayı nereden geldiğini. Buydu ilk vurduğum. Demek ki kalabalığa attım ya. Allah bak. Ha? Çok iyiydi.
İlkinde vuramadım, ikincide vurdum.
Ulan bir karıştı ağacın içi var ya. Şurası. Hala hula karıştı diyorum. Bir taş attım kalkmıyordu. Taş atınca kalktı. Şuradan aşağıdan geldim. Çok canlı ama ya.
Şimdi.
Orada.
Bu eski bir kanat hocam.
Ha?
Eski bir kanat.
Saçmalama, niye?
Kan yok, bir şey yok.
Ha anasını ulan diyorum ya.
İyi bu yaşar.
Allah belası ondan ben. Çünkü iki attım ölü düştü.
Evet değerli dostlar. Az önce yaptığım dublede bu kekliği zıplarken gördüm. Dedim herhalde vurduğum kekliklerden birisi. Koşturmaya başladım. Bayağı mücadeleyle kekliği yakaladım. Ondan sonra da vurduğum iki kekliği buldum. Zaten videoda göreceksiniz.
Bu keklik
Sonra baktığımızda yanlışlıkla vuruldu dedim. Yani herhalde arkadakilerden birisi saçmaladı dedim. Fakat bu keklik geçen hafta vurulmuş arkadaşlar.
geçen haftadan kalma. Yarası da iyileşmiş.
Gördüğünüz gibi. Kursağı dolu.
Kursak dolu, hastalık yok.
Yarası da bayağı iyileşmiş.
Şimdi bu kekliğin
Evet. Bu keklik Yakup kardeşime yakışır.
yakışır.
<laughs>
Kümesler boş duruyor. 7 tane kümes var.
Evet. Yakup besleyecek arkadaşlar kekliği. Sigarayı çeksene kenara. Evet, güzel bir enstantane oldu. Güzel bir duble yaptık sürüden.
Ay senin güzelliğini yerim.
Bakın.
Ay kurban olsun sana abi. Ay koçum.
<laughs>
Sana özel yem alacağım.
Evet arkadaşlar, böyle bir anıyı da ekledik. Şuradan kalktılar. Güzel bir sürü kalktı. Şuraya düşürdüm. Keklikleri aramaya giderken baktım bir keklik zıplıyor. Bayağı bir kovaladım. Herhalde dedim kanatlama biri. Sonra ikisini buldum. Vurduğum kekliklerin.
Onlar da burada.
Ondan sonra şöyle onları da tut bir. Şuradalar.
Keklik de bayağı yakışıyor ya.
Onlar da. Kardeşimde de bugün şans yok kardeşimde.
Şans var. Olsun.
Daha atış yapamadı. Bana güzel bir duble nasip oldu.
Keklik. Keklik yağlanmış la. Abu yağ
Stoger'lar yatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Stop'un candır ya.
Stoger'ı konuşturduk yine. Evet. Günün sevindirici haberi bu.
Bu. Şu sevilmeyelim lan.
Yaralı kanatlamayı bulduk.
Kurban olayım sana. Cenab-ı Mevla ne güzel yaratmış.
Evet arkadaşlar, 5 tane keklik girmiş bu tarafa doğru. Bakalım arkadaşların önünden kalkacak mı? Bekliyoruz.
Ne attım la? Ben. He. Lan oradan geçmedik mi? Allah Allah.
Ya oraya mı gir? Geliyor geliyor geliyor. Yakup üstünde. Bravo Gökhan'ım be. Bravo.
Yakup atar diyecek bekledim ya.
Miraç. Nasıl çaput oldu değil mi? Vallahi.
Bravo. Ya nasıl kalmış bak oradan geçtin. Yakup sen alsana o kekliği. Yakup biri nereden kalktı? Demek ki oraya da attı acı. Evet evet orayı pas geçtiniz. Ta arkadan kalktı ha. Gel şu kekliği bir al. Şöyle bir göster. Gökhan iyi vurdun ama ha. Harika bir görüntü oldu ya. Gel aşağı gel. Kardeş sol tarafında 5 metre önünde çukurun içinde. Tam önünde Yakup. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Tam derenin içine düştü. Yok yok. Çaput oldu o. Buldun mu? Geleyim mi? Tamam tüyü varsa kendi de orada durur. Ha? Buldun mu? Yo yo bu tarafa düştü ya. Aa şuraya düşmüştü.
Tüy orada da kendi yok.
Dere yarın içindedir oğlum. Nereye gidecek oradan? Şuraya baksana yarın içine. Aa şurada değil mi? Şuraya bir bak.
Emre kafalı.
Heh. Kesin oraya indi o. Aa burada bak. Görmüyor musun? Aha.
Buraya nasıl saklanmıyor lan?
Tüyden nereye bakacaksın? Şuraya bakacaksın. Bir göster bakayım.
Ulan iyi honazıymış ya.
Aslan. Yo yo dişi o keklik.
Dişiymiş de iyi honaz.
İyi. He. Tut bakayım şunu gel. Evet. Gökhan Usta indirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yakup'a da sevmesi kaldı.
Kime düşer?
<laughs> Sana düşer al.
Getirene düşer.
<laughs> Hadi rastgele. Evet kıymetli dostlar. Avımıza ara verdik. Öğlen yemeği vaktindeyiz. Birazdan Gökhan kardeşim aşçılığını konuşturacak. Keklikleri hazırladık güzelce. Yağımız kızarıyor. Yağ mı Gökhan, su mu? Evet.
Ama gidip de keklik tavşan yenir mi? Keklik varken tavşan yenir mi ya?
Evet, Yakup'la Hakan kardeşim salata yapıyor.
Yata kalkar.
Sacın sebzelerini kesiyorlar.
Yorulduk ama ya.
Bayağı yorulduk arkadaşlar ama güzel bir av yaptık. Şimdi temizlediğimiz kekliklerin çöpleri burada arkadaşlar. Yakacağız giderken. Bir de çeşmeyi çekeyim. Şimdi Kekliklerimizi güzelce yıkadık. Bakın tertemiz ahırımız. Hiçbir şekilde çeşmedeki suya, ahıra zarar vermedik arkadaşlar. Özellikle lütfen bunlara dikkat edelim. Çünkü çobanlar burada hayvanlarını suluyor arkadaşlar. Temiz bırakalım yemek yediğimiz yerleri.
Hocam arabadan kanatlamayı da göster.
Onu çektim ya. Günün en güzeli geçen haftadan kalan bir kanatlamayı buldum. Bayağı bir uğraşla yakaladım. Onu Yakup kardeşim besleyecek inşallah. Rastgele dostlar.